Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde düzenlenen GastroANTEP Kültür Yolu Festivali'ni vatandaşa sorduk. İşte verilen cevaplar. Festival güzeldi. İnsanların hepsi bir arada sohbet ediyor. Yalnız akşamları çok kalabalık oluyor. Oturacak yer bulamadık. O konuda biraz sıkıntı çektik. Onun dışında festival gerçekten güzel. Her zaman olması lazım. Örf adetlerimizi tanıtan bu tür festivalleri yapmamız gerekiyor. Onun için yetkililere ve organize eden herkese teşekkür ediyoruz.
Festivali nasıl buldunuz?
Festivalimiz çok güzel. Biz Adıyaman'dan geldik buraya. Yani sırf bugün festivale katılmak için geldik. Çocukların kursları vardı. Hepsini iptal ettik. Buraya geldik. Çok da güzel. Başkan diye düzenlemiş. Bacımız mı diyoruz, ablamız mı diyoruz. Çok iyi, biz memnunuz. Şimdilik her şey güzel. Akşam da konseri bekliyoruz. Vallahi eksik gördüğümüz şu an bir şey yok. Sadece bugün katıldık. Önceki günler ne var bilmiyoruz. Onun için hangisi eksik, hangisi fazla ama iyi yani şu an.
Ee, çok güzel gerçekten arkadaşlarımızla eğlenebileceğimiz, gençlerin eğlenebileceği bir yer olmuş. Yani e, yemekler olsun <laughs> harika zaten Antep yemekleri biliyorsunuz. Ve şey yani e, Türkiye'de Antep insanının birazcık daha gelişilebilmiş olduğunu herkes, çünkü bir ön yargı var şehrimize karşı. E, eğlenceli olduğunu bence herkese duyurduk <laughs> bu festivalle beraber.
Vallahi biz İzmir'den geldik. Ee, açıkçası gezdik, epey güzel, eğlenceli. Güzel şeyler var. Çeşitli yemekler var. Daha önce görmediğim ürünler var. Ee, beğendik. Güzel, eğlenceli. Ee, zannedersem e, Büyükşehir Belediyesi düzenliyor. Ee, çocuklar için de ideal yerler var. Ee, gezilebilecek güzel yerlerden bir tanesi bizim için. Ee, Antep'e bugün gelme fırsatımız oldu. Epey gezdik Antep'i. Gerçekten her şeye doyduk diyebiliriz. Antep hakikaten gastronomi şehri. Ee, tebrik ederiz yani. Çok güzel, çok beğendik. Ya şöyle tabii eksikler her şeyde olduğu gibi bunda da illaki vardır ama güzel taraflar fazla. O sebeple eksikleri çok gözümüze çarpmadı yani, öyle söyleyeyim. Açıkçası eksik de aramadık, kusur aramadık. Güzel yönlerine baktık. Öyle yani.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e festivalden dolayı ne söylemek istersin?
Kendisine çok teşekkür ederiz. Güzel bir e, organizasyon yapmış. İnsanlar cıvıl cıvıl hafta sonu. Şehir dışından gelenler de oldu muhtemelen. E, bence Antep'in tanıtımı için çok kıymetli, değerli bir şey. E, kendisini e, takip de ediyoruz bu arada. E, Fatma Şahin gerçekten iyi bir belediyecilik gösteriyor. Biz de İzmir'deyiz. İzmir'den de e, haliyle Antep'i mukayese et, etmek istemiyorum maalesef. Halbuki e, daha da güzel olabilir yani ama yine de Fatma Şahin'e çok teşekkür ederiz. Güzel bir belediyecilik örneği sergiliyor.
Festival gayet güzel, katılımda memnun. Ee, çeşitler de Antep yöresine uygun. Biz yabancıyız buralarda. Ee, gerçekten festival sayesinde Antep'in lezzetlerinin tadına bakmış olduk. Ee, Antep'e özel lezzetlerin çoğunu bulabildik.
Eksik yok, gayet iyiydi bence. Yani e, e, gezinti alanı geniş. E, insanlar rahat rahat geziyor, yiyebiliyor. Bir sıkıntı yoktu bence.
Biraz evvel geldim kızımla beraber torunlardan. Fevkalade. Evvel de yapılıyordu. Ben de Gaziantep'in mahalle sanatçısıyım. Ahmet Özoğlu. Yani burada ben çok program verdim. Çok düğünlerde falan konserlerde bizim ekip vardı. Yani hakikaten bu sene fevkalade dört dörtlük. Yiyecekleri, tatlı dilleri, güler yüzleri. E ya işte bize bu lazım ya. Antepliyim, yoğurum, ağam. Başpınar'dan aşar yolu, Antep şarkın İstanbul'u, söyler Özoğlu'nun dili, çok güzelsin Antep'imiz. Sof dağından eser yerler, anne benden akar seller, sarı güllükte açar güller, Antepli'yi över diller. Yoğurum ben Antepliyim, ağam ben Antepliyim, bacım ben Antepliyim. Ne derse desin herkes, vallahi billahi ben Antepliyim.
Festival çok güzeldi. Gaz- Gaziantep'imizi temsil ediyor. Gaziantep halkımızı tanıtıyor. Kültürlerimizi gösteriyor. Kebaplarımız, baklavalarımız, fıstıklarımızla bütün dünyaya ismimizi duyuruyoruz. Gördüğüm eksikler kebapçıların önünde sanki biraz oturma alanı kısıtlı gibi. Kebaplarımızı düzgün daha iyi yerde yemek nasip olsun. Hani oturaklarımız çoğalsın. Onun haricinde çok iyi. Bir eksiklik görmedim şu anlık. Girişte güvenlik önlemlerimiz vardır. Sorunsuz bir şekilde güzel devam etmekte festivalimiz.
Bugün ilk defa geliyorum festivale. Güzel buldum, keyifli. Ee, arkadaşlarımla birlikte kebap yedik burada. Duman altıydı arka taraflar. Ee, onun dışında burada çok yeterli bank olmadığı için birinin yanını boş gördüğümüzde direkt oturduk. Ee, öyle insanlarla kaynaştık mı çok? <laughs> Aynen şeyler iyi ama e, alan, stand alanlarındaki kişiler falan, satıcılar falan çok iyiler. Onlarla muhabbetlerimiz falan iyiydi. Bize yaş fıstık ikram ettiler. <laughs>
Festivali <laughs> güzel buldum. Yani e, Antep'te çok fazla etkinlik olmuyor bu tarz. Onun için bence o anlamda e, gayet iyi yani. İnsanların sosyalleşmesi açısından da konserler falan gayet güzel. Şu anda eksik gördüğüm arkadaşım da söyledi. Oturacak alanlar bence çok yetersiz. Çünkü insanlar ayakta ya da böyle çimenlere oturup e, yemek yemek zorunda kalıyor. Onun dışında eksik gördüğüm yani bence yeterli gayet şu an. Başka alanlarda da bence e, festival yapılmalı yani. Senede bir kere değil de e, başka dönemlerde de farklı alanlarda festivaller yapılmalı diye düşünüyorum.
Festivali çok eğlenceli buldum. İnsanlar çok sıcakkanlı. Antep'in gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı vardı.
Ee, depremden sonra hele ki insanların biraz daha psikolojisinin düzelmesi için güzel bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Konserler olsun. Öyle. Biraz daha e, çeşitliliği arttırmak daha iyi olur. Mesela sadece Antep mutfağı tanıtılmış. Birazcık daha böyle farklı şehirlerin de Doğu Anadolu'nun böyle iyice yaygınlaşması bence daha iyi olur diye düşünüyorum.
Festivali nasıl buldunuz?
İyi, çok eğlenceliydi.
Peki çocuklar için etkinlikler e, fazla mı? Sizi mutlu etti mi?
Etti.
Peki. Festivali nasıl buldunuz?
Çok güzeldi.
Çocuklar için etkinlikler sizi mutlu etti mi?
Evet.
Buradan belediye başkanımız Fatma Şahin'e ne söylemek istersiniz festivalle alakalı?
Teşekkürler.
Siz ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyoruz.
Öncelikle festivali çok güzel bulduk. Sayın Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Markalarımızın tanıtılması, kültürümüzün tanıtılması için çok güzel bir festival olmuş. Türkiye'nin her yerinden insanları festivale bekliyoruz. Biz de Antep fıstığı üreticisiyiz. Antep fıstığını Türkiye'ye, dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Kendi bulduğumuz yeni bir çeşidimiz var. Tekin dediğimiz. Kalibre olarak ve irilik olarak diğer üstün lezzet, üstün diğer çeşitlerden daha üstün bir özellikte. Biz de bunun tanıtımı için burada bulunuyoruz. Ee, Tekin fıstığını, Antep fıstığının çeşitlerini tanıtmaya çalışıyoruz. Antep fıstığını herkes bir çeşit diyebiliyor, şunu biliyorlar. Ama biz Antep fıstığının yedi sekiz çeşidinin olduğunu kanıtlamak için, göstermek için bu festivale katıldık. İnsanlara Antep fıstığının kaç çeşitten oluştuğunu, e, nelerin olduğunu tanıtmaya çalışıyoruz. Hem tazesini, hem kavrulmuşunu, hem içini olacak şekilde tüm ürünlerimizi burada sergiliyoruz. Tekin fıstığının özelliği irilik olarak ve e, çatlaklık oranı olarak diğer çeşitlerden çok daha üstün özellikle bir çeşittir. Yeni bir çeşittir. Ee, Hüseyin Tekin hocamızın bulduğu ve bizim kendi kapama bahçeleri yaptığımız yeni bir çeşittir. Diğer e, en, en ayırt edici özelliği yüzde yüz ana çıtlak olması, daha iri ve daha lezzetli olması.
Çok güzel ve eğlenceliydi. Ayrıca çocuklar için de güzel aktiviteler oldu. Yani biz beğendik. Teşekkür ederiz herkese, Kültür Bakanlığı'na. Aslında biraz çocuk etkinliklerini artırabilirler. Ee, süresi biraz kısaydı. Bazılarımız çalıştığımız için yetişemeyebildik. Onun dışında güzeldi.